Kore'deki son günümde turistik yerleri gezdikten sonra e, tüm listelerde bulunan shopping için, yani alışveriş için gelebileceğimiz Goto Mall'a geldim. Şimdi size o güzel Kore kombinlerini ve fiyatlarını göstereceğim. Alan çok büyük olduğu için bu haritadan yararlanabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi ürünler parça parça satılırken aynı zamanda kombin olarak da satın alabiliyorsunuz. Kore wonu Türk lirasından daha değerli olsa da ülkemizde fiyatlar çok pahalı olduğu için Kore'de kıyafet fiyatları daha uygun. Burada acumma denilen orta yaşlı teyzelere uygun kıyafetler de bulabilirsiniz. Ben Kore'ye Nisan ayında gittiğim için elbiselerde de baharın esintilerini görebilirsiniz. Alışveriş arası vermek istiyorsanız şu arkada bir tarotçu var. Orada fal baktırabiliyorsunuz. Koreliler bu işi çok seviyor. Bu pantoloncu Kore'de gördüğüm en ucuza pantolon satan yerde. Kesinlikle Seul'e gidiyorsanız burayı ziyaret etmelisiniz. Kombinlerin güzelliğine bakar mısınız?
Ben gördüğüm her yerden alışveriş yaptığım için burada çok saldırmadım ama ilk buraya gelmiş olsaydım bayağı saldırırdım. Ee, ben bir tane kumaş pantolon aldım gri on beş bin won'a. Ee, iki tane de kot pantolon aldım. Tanesi sekiz bin won'a, yani yüz yirmi T L'ye geliyor. Gayet iyi. Kıyafetlerin yanında birbirinden sevimli pijamaları da burada bulabilirsiniz. Goto Mall'un arka taraflarına doğru ilerledikçe farklı tarzda kıyafetler de bulabiliyorsunuz. Benim gittiğim zaman da ebeveyn haftası olduğu için burada birbirinden güzel çiçeklerle Koreliler ailelerini sevindiriyorlardı. Valizimde yer olsa bunlardan kesinlikle alırdım. Şöyle iki poşette Goto Mall gezim sona erdi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Teşekkürler.